Evet, selam, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ama bence iyisinizdir çünkü bugün, yani aslında dün akşam resmi olarak on sekiz yaş altı sokağa çıkma izni geldi, yani sokağa çıkma yasağı kalktı on sekiz yaş altına da. Yani şahsen ben mutluyum, istediğim zaman dışarı çıkabileceğim, yani tabii ki maskemle beraber. Herhalde bu videoyu da bir hafta sonra yayınlamışımdır. Herhalde sizin için bu haber biraz eskimiş bir haber olacak ama benim için yeni bir haber diyebiliriz. Neyse, bugünkü videomuzda biliyorsunuzdur geçen hafta Rush'ın bir tane mekanik klavyesini incelemiştim. Hatta onu size çekilişte vermiştim. Gerçekten güzel bir klavyeydi. O videoyu da güzel bir ilgi gelmişti. Ben de dedim ki madem güzel bir ilgi geldi neden yine bir Rush'ın ürününü incelemiyoruz dedim ve bugünkü konuğumuz bu kulaklık. Bu arada yine bu kulaklıkla ilgili size bir tane sürprizim var. Normalde sürprizler söylemez ama ben fazla uzatmak istemiyorum. Bu kulaklığı da size klavye videosunda olduğu gibi çekilişte veriyorum. Herhalde bunu söyledikten sonra sizin de bu kulaklığa olan ilginiz artmıştır. Çünkü bu kulaklık kazanma şansınız bulunuyor. Çekilişin detayları videonun ilerleyen kısımlarında olacak. Bugünkü videomuzda Rush'ın hem fiyatı hem de özellikleriyle bizi şaşırtan Rush Pukka R H X yirmi üç Gaming kulaklığını inceliyoruz. Bu arada ismi çok iyi değil mi? Pukka. Pukka. Kulağa bir hoş geliyor. Yine bu ürünü de Türkiye'de ilk biz inceleyeceğiz. Ondan dolayı çok bilindik bir tane kulaklık değil ama çoğu kişinin hoşuna gidebileceğini düşünüyorum. O zaman hazırsanız fazla zaman kaybetmeden videomuza başlayalım. Rush Pukka ürünümüzün fiyatı iki yüz on iki yüz yirmi lira civarında. Siz de çok rahat bir şekilde internetten bu fiyatlara bulabilirsiniz. Hatta açıklamaya linkini koyduğum videodan sonra ilginizi çekerse bakabilirsiniz ona da. Aslında kulaklığımızın fiyatının şu anki döneme göre makul olduğunu söyleyebilirim. Çünkü malum bu dönemde teknoloji fiyatları uçmuş durumda. Yani gerçekten fiyatına göre özellikleri iyi. Yani güzel bir fiyat performans kulaklığı arıyorsanız buna bir bakabilirsiniz diyebilirim. Ürünümüzün bence çok güzel bir tane kutu tasarımı bulunuyor. Bu arada hayır, yani ürünün kutu tasarımına güzel dememin sebebi üzerindeki resimler falan değil. Çünkü ürünümüzün kutusu şu şekilde cırt cırtlı. Ürünü mağazada falan bakıyorsanız ürün satın almadan önce şu şekilde cırt cırtıyla kutusunu açıp içinde mi değil mi, sağlam mı veya neye benziyor diye bakabiliyorsunuz. Şimdi en beklediğiniz kısma geldim. Kulaklığın çekişi nasıl olacak diye soruyorsanız kulaklığın çekişi şu şekilde olacak. Ben videoyu yayınladığım aynı zamanda Instagram'dan bir tane bu kulaklıkla ilgili çekiliş fotoğrafı paylaşacağım. O fotoğrafın altında çekilişe nasıl katılacağınızı ve çekilişin şartlarına dair her şeyi anlatacağım. Ondan dolayı bu video bittikten sonra sizi de şurada çıkan Instagram hesabıma davet ediyorum. Orada görüşürüz o zaman. Öyle yani. Ürünümüzün teknik olmayan özellikleri mi denir artık? Neyse, dışı hakkında söyleyeceklerim bu kadar da o zaman kutumuzu açalım. Ondan sonra ilk teknik özelliğimizle başlayalım videoya. Kutumuz şu şekilde. Kutumuz genel olarak siyah ve yeşil renklerden oluşuyor. Kutumuzu açacak olursak şöyle kutumuzun kapağını açıyoruz.
Ondan sonra kutumuzun içinden karton standı ve bir tane kulaklık, bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Kutumuzu da başarılı bir şekilde açtığımıza göre ilk neyden başlayayım? Evet, dış tasarımından başlayabiliriz. Şimdi gaming ürünler genelde ne renk olur? Kırmızı, yeşil, bazen de siyah ama bu ürünümüz gaming sektörüne çok fazla rastlamadığımız bir renk seçeneğiyle beraber geliyor. Kulaklığımız mavi ve siyah renklerden oluşuyor. Benim şahsen hoşuma gitti diyebilirim. Böyle bir arada değişiklik olsun. Ha bir de şunu da söyleyeyim, zaten genelde çoğu gaming üründe olan bir özellik değil. Kulaklığımızın renk seçeneği bulunmuyor. Sadece şu benim elimdeki siyah ve mavi olan renkle beraber geliyor. Sonra kulaklığımız gerçekten çok sağlam. Şöyle dış kısmının plastik gibi göründüğüne bakmayın. Kırılmaya en açık olan kısmı, yani şu kafa kısmının üst kısmının iç kısmı, biraz garip bir cümle oldu. Böyle tamamen metalden oluşuyor. Bir yerden sonra kulaklığı açmamız biraz zorlaşıyor. Bu sayede de kırılması biraz daha engellenmiş oluyor. Bu arada şu kısmının metal olduğunu söylediğimden dolayı kulaklık ağrı veya bir yerden sonra kafamda ağrı yapmaya başlar gibi düşünmeyin. Bu kısım tamamen alüminyumdan oluşuyor bu arada. Alüminyumda yani hafif bir tane metal. O yüzden herhangi bir sorun yaşamazsınız. Kulaklığının sağlamlığını da size şöyle gösterebilirim. Sesi duyuyor musunuz? Yani birkaç defa yere düşürmeyle kesinlikle kırılacak dandik bir kulaklık değil. Malzeme kalitesini gerçekten sevdiğimi söyleyebilirim. Onun dışında sağlamlığını geçelim. Bir de dış görünüş hakkında konuşacak olursak şu şekilde kulak kısımları siyah ve parlak bir plastikten oluşuyorken şöyle üst kısımlara geldiğimizde burada bizi siyah ve mat bir plastik karşılıyor. Bir de kulaklığın renginin mavi ve siyah olduğunu söylemiştim. Şu şekilde iç kısımlarda da kulaklığın rengine uygun mavi bir tane plastik kullanılmış. İşte bence bunlar da küçük ve güzel detaylar. Şimdi bu kulaklığın en büyük özelliği ve sizin yüksek ihtimalle bu videoya girme sebebiniz ne? Tabii ki yedi nokta bir. Aranızda çok kişi hani bu gaming ve teknoloji sektörüyle ilgilenen kişiler herhalde bu yedi nokta birin ne olduğunu veya ne işe yaradığını daha önce duymuşsunuzdur ama belki bu videoyu izleyen kişiler arasında yedi nokta birin ne olduğunu bilmeyenler vardır. Ondan ben yine bir bilmeyen arkadaşlarımız varsa diye bir kısaca yedi nokta birin ne olduğunu anlatayım. Bu yedi nokta bir teknolojisi genelde en çok silahlı F P S oyunlarında işinize yarıyor diyebilirim. Çünkü rakibinizden saklanabilmek için veya karşı hamle yapabilmek için önce rakibinizin nereden ateş ettiğini anlamanız gerekiyor. İşte bu kulaklık da burada devreye giriyor. Kulaklığımızda tam yedi tane ses kanalı bulunuyor. E peki bu ne işe yarıyor? Bu ise yedi tane ses kanalı bize ne yaptırıyor diye soracak olursanız da Rustçığımız bu kulaklığımız için yedi nokta bir teknolojisini çok iyi anlatan bir tane resim yapmış. Onu da şu an ekrana koydum. Kulaklığımız yedi tane ses kanalı olduğundan dolayı o silah sesini kulaklığın her tarafına eşit bir şekilde vermiyor. Mesela diyelim oyundasınız ve rakibiniz sağ arkadan mı ateş etti, o zaman sesi sağ arkadan duyuyorsunuz gibi bir şey diyebilirim. Yani bu yedi nokta bir teknolojisi sayesinde silah seslerinin, hatta illa silah sesi olmasına da gerek yok. Mesela bir tane bardağın kırılma sesi falan da olabilir hikaye modlu oyunlar için. O sesin tam nereden geldiğini, yani önden mi arkadan mı sağ arkadan mı sol ortadan mı geldiğini anlayabiliyorsunuz. Bu da size oyunlarda büyük bir avantaj sağlamış oluyor. Yani şu anki dönem içerisinde bir gaming kulaklık almayı düşünüyorsanız bence kesinlikle bütçeniz varsa yedi nokta bir kulaklık almalısınız. Sonra kulaklığımızın kafa ve kulak yastıklarına gelecek olursak tabii ki bu da önemli bir kısım. Çünkü bu kulaklığı saatlerce kafanıza tutacaksınız. Şöyle kulak yastıklarını gösterecek olursam kulak yastıklarımızın yumuşak ve rahat olduğunu söyleyebilirim. Sonra şöyle kulaklığımızın üst kısmında mavi bir tane kafa süngerimiz bulunuyor. Bu da aynı şekilde rahat olduğunu söyleyebilirim. Yani kafanızın şeklini alıyor. Şuna bakın.
Yani bastırdığım anda şöyle bastırışıma göre mi denir artık şöyle şekil alıyor. Bir de kulak yastıklarımız ve kafa yastığımız yine birçok gaming kulaklıkta olduğu gibi deri bir tane malzemeden oluşuyor. Deri yastıklarımızın size kazandırmış olduğu şöyle bir tane avantajı bulunuyor. Çok fazla kir tutmuyor ve temizlemesi bayağı kolay oluyor. Yani ıslak mendille bile yüzeyini temizleyebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Yani sanırım bu derinin tek kötü yanı şu diyebilirim, yazın bayağı bir terletiyor. Yani kendi kullanmış olduğum kulaklıktan biliyorum, onun da kulak yastıkları deri bir yapıdan oluşuyor ve terletiyor, yani artık yapacak bir şey yok. Ayrıca kulaklığımızın ergonomik bir tane yapısı bulunuyor. Ben de bu kulaklığı kullanmış olduğum süre içerisinde oyun oynadım, video izledim, hatta bu ikisinin karışımı gameplay videoları izledim, ondan sonra film izledim, dizi izledim. Bayağı yani bu kulaklıkla beraber her şeyi yaptım diyebilirim. Ama yani şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki bu kulaklık beni kullanmış olduğum süre içerisinde hiç rahatsız etmedi. Kulak yastıklarının biraz önce çok yumuşak bir yapısı olduğunu söylemiştim. Ayrıca bunun yanında kafanıza çok güzel bir şekilde sarıyor diyebilirim. Şimdi ben bu kulaklığımızı kutudan çıktığı gibi bilgisayara bağlayıp hiçbir ayarlama yapmadan kulağıma takıp kullanmaya başladım. Ama hepinizin kafası benim kafamın boyutunda olmak zorunda değil. Yani tabii ki doğal olarak kafanızın boyutu benim kafamdan daha büyük olabilir. Yani bu konuşma nereye gidecek diye soracak olursanız bu özellik artık neredeyse tüm kulaklıklarda bulunuyor. Şöyle boyut ayarlaması yapabiliyorsunuz. Bir de bu kulaklıktaki boyut ayarlamasının şöyle iyi bir tane tarafı bulunuyor. Siz diyelim ki bu boyutu ayarladınız mı? Şuradan da hatta aynısını bu tarafa da yapayım. Eliniz falan çarptığı anda kendi kendine içine girip çıkmıyor. Yani oynatmak istiyorsanız gerçekten belli bir kuvvet uygulamanız gerekiyor. Mesela benim arkamdaki şu şahsiyet öyle değil. Hatta şu an bile yamulmuş. Bu kulaklığın boyut ayarlama kısmının çok fazla oynak olmaması bence güzel bir özellik diyebilirim. Neyse, nerede kalmıştık? Bu kulaklığı o kadar gaming kulaklık dedik. Tabii ki bu kulaklıkta ne olması gerekiyor? Tabii ki ışık ve bu kulaklığımızın da şöyle R G B ledleri bulunuyor. Bakın şöyle kulaklığımızın sağ ve şöyle sol kısmında birer tane R G B şeridimiz bulunuyor ve ayrıca bununla da bitmiyor. Rush buna daha fazla ışık eklemeliyiz demiş ve mikrofona da bir tane R G B ışık eklemiş. Mikrofonumuzdaki R G B de kulaklığımızın sağ ve sol kulak kısımlarındaki R G B şerit gibi renk değiştiriyor. Bir de bu kulaklığı R G B dedim. Aslında R G B'de bir tane renk ayarlaması yapabildiğiniz bir tane led türü. Evet, yani doğru, bu kulaklığımızın içinde de R G B ledler bulunuyor. Sadece bu ledlerin rengini değiştirebileceğiniz bir tane programı bulunmuyor. Yani kutudan nasıl çıktıysa sizin de öyle kullanmanız gerekiyor ama renk değiştirmenize gerek yok. Çünkü zaten burada kendiliğinden dönen bir sürü rengimiz bulunuyor ve bence gerçekten güzel bir tane renk modu diyebilirim. Kulaklığımızın kablosuna da gelecek olursak burada bizi iki yüz otuz beş santimlik, evet cidden iki yüz otuz beş, yani ben bu kulaklıkla beraber sanki kablosuz bir kulaklık kullanıyormuşum gibi odada bildiğiniz turlayabilirim. Neyse, şöyle kulaklığın rengine uygun mavi siyah kalın bir tane kumaş örgülü kablosu bulunuyor. Kumaş örgüsünde gerçekten sıkı örüldüğünü söyleyebilirim. Şu an gevşetip bırakıyorum, gevşetip bırakıyorum, herhangi bir açılma yapmıyor. Bir de şöyle kablonun uç kısmına gelecek olursak burada bizi bir tane U S B kablo karşılıyor. Bunu bir önceki kulaklık videosunda da söylemiştim. Işıklı olan tüm gaming kulaklıklar ya U S B kablolu ya da Bluetooth kulaklık oluyor. Çünkü mantık açısından kulaklığın R G B'lerine bir enerji gitmesi gerekiyor. O da tabii ki U S B kablo ile beraber sağlanabiliyor. Jack kablosu sadece sesi verip sesi almak için. Ve işte ondan dolayı da şöyle kulaklığımızın bir tane U S B kablosu bulunuyor. Bir de bu U S B kablosu ya bakır ya da altın, tam emin değilim ama yani iletkenliği daha iyi sağlayabilmesi için ya altın suyuna Ya da bakır suyu diye bir şey var mı bilmiyorum ama bakırla kaplanmış. Tabii ki artık her gaming kulaklıkta bulunduğu gibi bu kulaklığımız arkada kalmıyor. Bu kulaklığımızın da şöyle kontrol kumandası bulunuyor. Şöyle şu kumanda sayesinde sesi kısabilirsiniz, sesi açabilirsiniz, mikrofonu kapayabilirsiniz, sesi tamamen kesebilirsiniz ve ışıkları kapayabilirsiniz. Bir de mikrofon açık mı kapalı mı olduğunu anlayabilmeniz için şu şekilde bir tane ışık eklemişler. Şurada yeşil ışık yanıyorsa mikrofonumuz açık, şöyle yeşil ışık yanmıyorsa mikrofonumuz kapalı demek. Son olarak madem bir gaming kulaklık incelemesi yaptık, mikrofona değinmezsek olmazdı. Şöyle mikrofonda bir yakından bakalım. Mikrofonumuzun şöyle aşağı yukarı inebilen bir tane yapısı bulunuyor. Kullanmadığınızda çok rahat bir şekilde yukarı kaldırarak göz kadrajınızdan çıkmasını sağlayabiliyorsunuz. Bir de mikrofonumuz şu şekilde kulaklığımızın sol kısmına bitişik bir şekilde geliyor. Herhangi bir şekilde çıkaramıyorsunuz. Mikrofon buraya sabit. Yani evet, mikrofonumuz bu şekildeydi. O zaman videoyu bitirelim derdim ama böyle bitirseydim yüksek ihtimalle linç yerdim. Tabii ki artık unutmuyorum, gelen zibilyar tane yorumdan sonra kulaklığımızın mikrofonu ses testini de yapıyorum.
Merhaba, şu an sesimi Rush Pukka kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz. Şu an kulaklık kafamda takılı bir pozisyonda duruyor ve aynı şekilde mikrofonu açtım. Herhangi bir ses oynaması yapmadım bu ses kaydında. Mikrofonun sesini doğal haliyle hiçbir oynama yapılmadan duyuyorsunuz şu anda. Yani bence fiyatına göre hiç kötü bir performans vermiyor diyebilirim. Benim hoşuma gitti. Fiyatına göre güzel bir mikrofon.
Evet, kulaklığımızın mikrofonu da şu şekildeydi. Bence fiyatına göre gerçekten iyi bir performans verdiğini söyleyebilirim. Bu kulaklık sence Voris alınır mı diye soracak olursanız bence fiyatına göre gerçekten iyi bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Güzel bir fiyat performans ürünü kesinlikle rahat bir şekilde alıp kullanabilirsiniz. Ben gerçekten memnun kaldım. Kulaklığı almayı düşünüyorsanız bile önce çekilişin açıklamasını bekleyin diyebilirim. Çünkü belki bu kulaklık bir gün senin olabilir yani haftaya çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Evet, bu videoda böyleydi. Bence gerçekten güzel bir tane video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve kanala abone değilseniz şurada ya da şurada çıkan kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Bu arada video önerileriniz varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınız benim için değerli. Hatta yorumlardan görüp çekmiş olduğum birkaç tane de video bulunuyor. İşte hani bu videonun da burada sonuna geldik o zaman. Kendinize iyi bakın. İzlemediyseniz şu yanda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Ben gittim.